Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün yine sizlerle birlikte badmintonla ilgili bir çalışma yapacağız. Ee, biz sporcularımızda, şu anki çalışmalarımızda yeni başlayanlar için badminton antrenmanları yaptırıyoruz. O yüzden de yeni başlayanlara yönelik antrenmanlar ve egzersizler yaptırıyorum. İlk başta forehand tutuş ve forehand tutuşta başüstü vuruşu gösterdim. Daha sonra backhand tutuşu gösterdim. Daha sonra backhand ve forehand adımlama, yani saha hakimiyetini nasıl alacağız, onunla ilgili bir çalışma yaptık. Son olarak da badmintonda servis, forehand servis, backhand servis nasıl atılır onunla ilgili çalışmalarımızı yaptık. Bugün biraz daha eğlenceli olan ve başlayan, yeni başlayanların çok sevdiği bir çalışma var. Badmintonda top sektirme ve duvarda top oynama. Bununla ilgili evde yapabileceğimiz bir çalışma olarak bunları yapacağız. Evet. Şimdi başlıyorum hareketime. Raketim, topum yanımda. Forehand tutuşla tutuyorum. Raketimi öne doğru aldım. Topu uyku pozisyonuna koyuyorum. Forehand tutuşta top sektirme yapacağız. Sağ ayağım önde dengemi sağlamak için. Evet, başlıyorum. Bu. Evde yapacağımız için çok fazla yukarıya topu atmamaya çalışacağız. Bu. Dengeli bir şekilde çalışmamızı yapacağız. Bunu çeşitlendirebiliriz. Değişik hareketlerde yapabiliriz. Evet. Bu şekilde. Top kontrolünü ne kadar çok yaparsak o kadar iyi sağlayabiliriz. Evet, biraz yukarıya vurup biraz küçük, biraz yukarıya vurdum, biraz küçük vurdum. Bu şekilde çalışmayı beş dakika yapabiliriz. beş dakika yaptıktan sonra yine backhand'e geçip backhand'de top sektirme yapabiliriz. Bunlar <laughs> evde rahatlıkla yapabileceğimiz ama dikkatli olmamız gereken şeyler. Kendimizi yormadan amacımız evde hareketsiz kalmamak ve mümkün olduğunca badmintondan sizi uzaklaştırmadan badminton çalışmalarını yapmak. Evet, şimdi backhand tutuşla tuttum. Yine aynı şekilde sağ ayağımı öne aldım. Topu uyku pozisyonuna aldım. Backhand tutuşta top sektirme çalışması yapacağız şimdi. Attım topu, başladım top sektirmeye. Evet, backhand parmağımla yapıyorum bakın vuruş. Kolumu kullanmadan sadece backhand parmağımla vuruş yaparak çalışmamızı yapıyoruz.
Evet. Her seferinde, her top düştüğünde topu alıp daha fazlasını yapmaya çalışacağız. on tane yaptıysak yirmi tane. Bu şekilde arttırmaya, top kontrolünü ve vuruş kontrolünü sağlamaya çalışacağız. Evet. Aldım yerden. Tekrar başlıyorum. Evet. Bakın sol elimi aldım yukarıya. Dengemi sağlıyorum. Evet. Bundan da beş dakika yapabiliriz bu şekilde. Bu çalışmalar hem zevkli hem de ev ortamında rahatlıkla yapılabilecek çalışmalar. Şimdi bir diğer çalışmamıza geçeceğiz. Duvarda top sektirmeye çalışacağız. Benim alanım biraz küçük. Evdeki gibi aynı. Evde de çok fazla alan yok. Çok sert vurmadan topun kontrolünü sağlayarak başladım top sektirmeye. Evet. Hemen diğer topumu alıyorum. Backhand'de top, top oynama duvarda. Forehand'de top oynayabilirim. Backhand, forehand birleştirip yapabilirim. Evet, devam ediyorum. Evet, bu şekilde beş dakika evde. Burada önemli olan nokta baş önde yaptığımız için vuruşları sağ ayağımızın önde olmasına ve dengeyi sağlamaya dikkat edeceğiz. Evet, bu şekilde arkadaşlar beş dakikada çalışmamızı yaptıktan sonra antrenmanımızı bitirebiliriz. Evet, her zaman daha önce yaptığımız antrenmanlarda ısınma ve soğuma hareketlerini göstermiştim. Zamandan tasarruf etme adına bunları şu anda göstermiyorum. Sadece çalışmayı gösteriyorum. Muhakkak antrenmana başlamadan önce Isınma hareketlerini yapacağız. Antrenmanımızı yapacağız. Soğuma hareketlerini yapmadan önce sizden istediğim şınav ve mekik çalışmalarını yapmanız. Bu sizin güçlenmenizi sağlayacak. Şınav ve mekik çalışmalarını yaptıktan sonra soğuma hareketleriyle antrenmanımızı bitiriyoruz. Ve bu şekilde düzenli olarak hafta içi muhakkak beş gün çalışma yaparsanız bahçede yapabilirsiniz, evde yapabilirsiniz. Bunlar sizin daha sonra antrenmanlara başladığımızda antrenmanları daha hazır bir şekilde başlamanızı sağlayacak. Evet, bir sonraki antrenmanda görüşmek üzere. Hoşça kalın.